Tutarı giriyoruz. Ücret ne kadarsa. Kısım seçiyoruz. Kredi kartı tuşuna basıyoruz. Kartı okutuyoruz. Ekranı takip ediyoruz cihazda. Bankamızı seçiyoruz. Ben garantiden yapalım işlemi. Yalnız garantiyi takarsanız direkt garantiden alır zaten. Bu Akses oldu, Akbank olduğu için sadece banka sordu size. Eğer e, müşteriden şifresini istiyoruz. Eğer ki yüklü banka varsa içinde zaten direkt o bankayı alıyor. İlk çıkan nüsha müşterinin müşteri fişini sorarsa üst kısmı fişi, alt kısmı slibi. Diğer nüsha iş yerine aittir. Şimdi diyelim ki bunu iptal edeceğiz. Müşteri satış iptali yaptırdı. Menü, P O S işlemleri. Hangi bankada işlemi yaptıysak o bankayı seçiyoruz. İptal. Kart okutunuz diyor. İptal şifresi ya bir iki üç dörttür ya da dört sıfırdır. bir iki üç dört. Sırayı en son işleme göre otomatik veriyor. Birkaç işlem geçtiyse o işlem numarasına bakacaksınız. on kuruş tutarı iptal etmek istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Bu kadar. Şimdi bunu iptal de ettik. Diyelim ki sekiz yüzün üstü faturalı satışlarınız var. Müşteriye fatura kestiniz. Eğer direkt Visa çekerseniz hem artı on sekiz burada ödersiniz K D V hem de faturada yüzde otuz altı K D V ödersiniz. Yani bütün karı vergi olarak ödemiş olursunuz. Şimdi diyelim ki faturalı bir satış yaptık. Fatura satış yaptıysak şu fonk tuşuna basıyoruz. Bakın fonk var ya. Nakit fatura oluyor burada. Gördünüz mü? Bak. Normalde nakit. Buraya basarsanız fatura. Faturaya basıyoruz. Faturanın seri numarasını gir. Ben şu anda normal bir şey giriyorum. Faturanın seri numarası üst köşede yazıyor ya.
Hı hı.
Fatura numarasını giriyoruz. Ondan sonra fatura tutarını giriyoruz. Misal örnek bir lira. Fatura tarihi bugün ya da ne zamansa. Onay diyoruz. Size fişini çıkartıyor. Diyor ki aşağıda bilgileri verilen fatura ile işlem yapılmıştır diyor. O ki fiş çıktıktan sonra kredi kartına basıyoruz. Kartı okuttuğunuz zaman bu fişin mali bir değeri yoktur. Bunu faturaya iliştiriyorsunuz. Sizin faturanıza da onay kodunu yazıyorsunuz. Kartı takmıyoruz şu anda.
Bu da faturalı satış. Faturalı satışı anladık mı? Bir de anlatayım mı?
Lütfen tekrardan.
Fonks'a basıyoruz. Faturalı konumuna getiriyoruz. Faturaya dokunuyoruz. Bize sayfayı açıyor. Faturanın seri numarasını giriyoruz. Fatura numarasını giriyoruz. Tutarı girip, tarihi girip onaya basıyoruz. Ondan sonra şu silip çıktıktan sonra, yani aşağıda bilgileri verilen, ondan sonra kredi tuşuna basıyoruz. Kredi kartını çekiyor, faturasını iliştiriyoruz müşterinin. Bu kadar.
Başka bir şey yok değil mi?
Yok. Viza çekim, viza iptal.
Tamam.